Herkese merhaba. Bu kanalda bu piyasada görmüş olduğum fırsatları sizinle paylaşıyorum. Şimdi yine bugün de her zaman olduğu gibi önce Bitcoin'e bakacağız ve sonrasında yükseleceğini düşündüğüm altcoin'leri alım noktalarıyla beraber sizinle paylaşacağım. Fakat başlamadan önce bakın dünkü videomda G F T'yi sizinle paylaşmıştım. Düşen trend kırılımının gerçekleşmek üzere olduğunu ve kırılımla beraber alımın yapılabileceğini söylemiştim. Sadece bir gün önce. Ardından G F T ne kadar yükseldi? Tam olarak paylaşmış olduğumuz bölgeden yüzde on dört yükseldi bakın. Bakın ben bugün fırsatları her videomda paylaşıyorum. Siz de bu tarz fırsatlardan haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açma, açmanız yeterli olacaktır. Tabii ki tüm piyasa yükseldi. Sadece G F T değil. Bununla beraber birçok altcoin yükseldi. Bitcoin yükseldi. Ee, ki bizim alım yaptığımız altcoin'lerin arasında bunlardan Pepe vardı. Destek bölgesinde alım yapmıştık. yüzde yirmi üç yükseldi. Ee, Matic yine keza dün bakın direnç kırılımıyla beraber alımın yapılabileceğini söylemiştik Matic için. Yine Matic'te yükselen coinlerimizin arasında e, bunun dışında hangi altcoin'lerimiz yükseldi? Bunlara hep birlikte bakacağız. Fakat bunlara geçmeden önce Bitcoin'den bahsedelim. Şimdi Bitcoin'e baktığımız zaman dört saatlik grafiğine. Şu şekilde dün şöyle bir pump yaşadık. E, yatay kanalımızın içerisi dışına çıktı, üzerine çıktı. Fakat şu an tekrardan bir geri çekilmeyle beraber içerisinde. Aynı zamanda şuradaki grafiğimize bakacak olursak. Bakın dün ne demiştim? Dün ne demiştik burada? Şuradaki yükselen trendin kırılmasıyla beraber, bu yükselen trendin kırılmasıyla beraber Bitcoin'in bir üstteki e, yükselen trendin tepesine kadar geleceğini söylemiştik ki aynen ne oldu? Aynen bu şekilde gerçekleşti. Şu anda Bitcoin buradaki yükselen trendimizin içerisinde. Bu bölge artık bizim için bir destek ve bu bölgeler bir direnç noktası olacaktır. Unutmayın, kırılım gerçekleşirse bir alttaki desteğe ineriz. Bunun da kırılımı gerçekleşirse tabii ki ne yapar? Daha da aşağı e, düşeriz. Burada yapılacak strateji gayet açık. Ya destek bölgesinden alacaksınız, altına stop loss koyup yükseliş bekleyeceksiniz. Ya da kırılımlarda al sat yaparak e, kar elde etmeye çalışacaksınız. Bu grafiği bu şekilde takip edebilirsiniz. Aynı zamanda Bitcoin'in dominansına baktığımız zaman, Bitcoin'in dominansına baktığımız zaman ne oldu Bitcoin? E, dominans şu şekilde düştü bakın. Dominans düşmesine rağmen Bitcoin'de düşüş görmedik. Bitcoin'de düşüş görmedik. Bitcoin'de yükseliş görmemize rağmen dominans tabii düşüş yaşadık ve bu da neye sebep oldu? Altcoin'lerin güzel yükselişler yaşamasına sebep oldu ki bunlardan bir tanesi bunlardan bir tanesi hangisiydi? Şu şekilde e, X R P. X R P'ye büyük bir para girişi oldu bakın. X R P ta nerelere kadar geldi bakın. Ta buradaki dirence kadar, sıfır nokta sekizdeki direncimize kadar gelmiş X R P. Dünden bugüne ne kadar yükselmiş? yüzde seksen, yüzde yüz yükselmiş neredeyse X R P. X R P'ye büyük bir para girişi olduğundan ne oldu burada? Bitcoin'in dominansında bir düşüş yaşadık. Bir düşüş yaşadık ee, ki Bitcoin yükselmesine rağmen bir düşüş yaşadık. Ki bu da altcoin'lere, piyasaya para girişi demek. Bu da bizim için güzel bir şey. Şu anda X R P'deki para nereye geçecek? Hangi altcoin'lere geçecek? Asıl önemli soru bu. Asıl yakalamamız gereken altcoin'ler bunlar ki biz bunları yakalamaya çalışacağız. Şimdi Ee, hiç uzatmadan bugünkü altcoin'lerimize geçelim diyeceğim. Fakat son olarak bu grafikten de bahsetmek istiyorum. Günlük grafikte biz bu grafiğimizin önemini biliyoruz bakın. Bir kere daha bir üst noktaya kadar çıktık. otuz bir bin sekiz yüz dolarlara kadar çıktık Bitcoin'de. Fakat direnç kırılımı henüz gerçekleşmiş değil. Bakın direnç kırılımı gerçekleşirse gün, günlük grafikte ne yaparız? Bir üste kadar otuz üç bin dolarlara kadar çıkarız Bitcoin'de. Bilginiz olsun. Bu şekilde takip edebilirsiniz Bitcoin'i de. Bunun dışında bakacağımız bugünkü altcoin'lerimizden bir tanesi B C H. B C H daha önceden düşenle beraber değerlendirip yüzde sekiz kar elde etmiştik. Şu anda ne yapmış vaziyette B C H? Ara desteğimize tekrardan retestlemiş vaziyette, gelmiş vaziyette. Bu bölgeler bizim için bir destek bölgesi. iki yüz yetmiş bölgeleri bizim için bir destek, destek bölgesi. Bu bölgelerden B C H'nin değerlendirilebileceğini düşünüyorum. Tabii ki altına stop loss koymayı ihmal etmeden stop loss bizim için biliyorsunuz oldukça önemli. B C H bu şekilde takip edilebilir. Bakın altcoin'ler güzel yükseliş yaşamasına rağmen B C H henüz yüksel, yükseliş yaşamadı. Ve bu altcoin'lerden çıkacak olan para e, bu altcoin'e gelebilir, B C H'ye gelebilir. B C H ile bize güzel kazandırabilir. O yüzden B C H'yi bu şekilde takip edebilirsiniz. Bunun dışında bakacağımız bir diğer coin'i Matic. Matic baktığımız zaman düşen trendimiz, yatay desteğimiz, düşen trendimiz henüz kırılmış değil. Kırılımla beraber Matic için alımın yapılabileceğini düşünüyorum. Bakın güzel yükselişlere imza atabilir Matic. Bilginiz olsun, şu uzunca süreden beri gelen bir düşen trendimiz var. Ta ne zamandan beri bakın. Ta Nisan'dan beri gelen bir düşen trendimiz var. Kırılmış değil, bir düşüş içerisinde Matic. Ve kırılımla beraber ne yapacaktır? Yükselişe geçecektir. Şu an tam olarak zaten direncimizde görmüş olduğunuz gibi. Bunun dışında Lina'dan güzel kazandık. Düşen trend e, kırılımıyla beraber değerlendirmiştik. yüzde on beş yükseldi. Şu anda tam olarak direncimizde bu bölgelerden mutlaka ama mutlaka kar alınması gerekiyor. Eğer ki şayet elinizde Lina varsa ilerleyen süreçlerde zaten tekrardan ne yaparız? Lina'yı değerlendirmeye devam ederiz. Bunun dışında bakacağımız bir diğer coin O G. Yine O G'dan dün de bahsetmiştik. Ne demiştik? Düşen trend, yatay destek, kırılımla beraber alımın yapılabileceğini söylemiştik. Fakat henüz kırılım gerçekleşmiş değil. Lakin tam olarak direncimizde kırılım gerçekleşti, gerçekleşecek. Kırılımla beraber biliyorsunuz ki alım yapılabilir. İlk etapta yüzde beş kazandırır. Bu bölgenin kırılımı da gerçekleşirse yüzde onu, yüzde on kazandırır O G. O yüzden O G coin'i de bu şekilde takip edebilirsiniz. Bunun dışında bakacağımız bir diğer coin S R M. S R M'nin dört saatlik grafiğine baktığımız zaman şu anda bizim düşen trendimiz kırılmış. Düşen trendimiz kırılmış fakat yatay direncimize takılmış bakın. Bu bölge nedir? Bir direnç bölgesidir. Evet, düşen trendimiz kırılmış fakat yatay direncimiz Kırılmadı bakın. Burada bizim yatay direncimiz kırılmadığı için biz ne yapacağız? Alım yapmayacağız. Çünkü bu bölge gerçekten güçlü bir yatay direnç bölgesi. Fakat bu bölgenin kırılımı gerçekleşirse işte o zaman S R M için ben alımımı yaparım. Tabii ki altına stop loss koymayı ihmal etmeden. İlk etapta bize getireceği meblağ yüzde altıdır ki gerçekten güzel kazanç. Sonrasında yüzde on dörtlük bir yükseliş yaşayabilir. Fakat buradaki direnç kırılımı gerçekleşmezse S R M şu şekilde ne yapabilir? Düşüş yaşamaya devam edebilir. O yüzden buradaki sıfır nokta yüz on birdeki direnç kırılımı bizim için oldukça önem arz ediyor. S R M'yi de bu şekilde takip edebilirsiniz. Bunun dışında bahsedeceğimiz altcoin var mı? Yok. A C X'ten, A C X'i zaten değerlendirmiştik. A C X'ten de güzel kazandık. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.